Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Ben Demet Tanış. Demet'in Tarot Dünyası'na hoş geldiniz. Nasılsınız? Çok şükür ben iyiyim. Dedim hadi dedim canlarımı bekletmeyeyim. Bu sefer erken çektim. Çekmek istedim yani. Başka zaman geç çekiyordum. Bugün kendimi iyi hissettim. Aklımdaki kişinin duygu ve düşüncelerini sadece. Bizim aklımızda sadece duygu ve düşüncelerini. Bakalım neymiş. Anlık enerjiyle bize karşı duygu ve düşüncelerini. Arkadaşlar mümkünse dışarıya çıkmayın. Yani gerçekten korona yani şey gibi yayılmış, ne derler buna yani sivrisinek sümük gibi yayılmış arkadaşlar. Yani bu kadar yoktu inanın. Yani elinizden geldiğince, mümkün olduğunca yani dışarıya çıkmamaya özen gösterin. Ben zaten evdeyim de. Zaten çıkacak da halim yok. Rahatsızım. Demin İngilizce hocam aradı beni. Çok iyi bir insan kendisi. Benden hani bilgiler istedi beni kursa yazdırmak için. Ben çünkü yıllarca kursa gittim ki geçen kış da gidiyordum. Ondan sonra yine çoğalınca bırakmak durumunda kaldım. Aramda işte Demet dedi senden ricam var. Hani bana böyle böyle bilgilerini verir misin? Vereyim hocam ama dedim ben yani gelemem kursa, evdeyim çok kötüyüm. Aa dedi neyin var falan filan. Dedim hocam böyle böyle yani kıpırdayacak halim yok. Hastaneye gideceğim oraya yani nasıl gideceğimi bile bilmiyorum. Umuttepe çünkü yani Kocaeli'nde yaşayanlar bilir, Umuttepe çok uzak bir yerde. Ben çünkü 60 yerlerde oturuyorum, bir saat. Ben seni bırakırım bilmem ne. Yok hocam dedim sağlam falan. <laughs> Kendisi de çok şakacı bir insandır bu arada.
Çok yani tatlı, şeker, bal gibi insan. Yok ya illa diyor işte karşılığını vereceksen diyor bana elbise al diyor, bana <laughs> bana cici mici al de. Ya onlar problem değil hocam dedim, alırım sana en güzel kral yemeğini de ısmarlarım diyor. <laughs> Yani ne bileyim ben ya, tövbe yarabbim. Beni çok mahcup ettiniz hocam dedim, <laughs> şöyle demeyin. Yani ben hani şeyinde değilim, yemeğinde falan değilim de yani feda olsun ona, onun gibi insana, güzel insan. Ona ben yemek de ısmarlarım, en kral yiyecekleri, şeyleri de alırım, elbiseyi de alırım da işte yine de insan mahcup oluyor. Bir yandan da iyi oldu ya. Çünkü sabahleyin kalkmam zor oluyor. Şöyle zor oluyor arkadaşlar. Benim bağırsak sorunum olduğu için. Hani anneme de dedim, annem de evde çalışıyordu normalde. Dedim hani anne gidelim de hani dönüşünü biz zaten yaparız. Hiç önemli değil. Önemli olan benim için sabahtı. Neyse. Şimdi konumuza dönelim. Konumuz neydi? Gelelim fasulyenin faydasına. Konumuz aklımdaki kişinin bize ait anlık enerjiyle duygu ve düşünceleri. Arkadaşlar zihne baktığım zaman çok güzel çıktı. Şöyle göstereyim. Kupa asıyla. Bakayım, evet, kupa ası. Yani kupa ası, yani yakın geçmişte sizinle ilgili bir kupa, evlilik, söz, nişan. Yani bir yani mutluluk, sevinç, müjde. Bu geçmişti. Şimdiki zamana geldiğim zaman değnek üçlüsüyle bir üçlü duruma düşürmüş arkadaşlar. Yani bu sizinle ilgili eşi, siz, iş yeri olabilir, para olabilir. Yani bir üçlü bir şey var arkadaşlar burada. Akabinde bir yol var arkadaşlar burada. Bir seçim yapılmış. Bu kişi seçim yapmış. Yani ya sizinle ilgili yapmış. Hani ya siz ya o ya bir başkası, artık bilmiyorum. Çünkü burada da inanın yani çok güzel başladık ama ondan sonra hani biraz bozuldu gibi herhalde. Yani Yani değnek üçlüsü hani yol yani ama mekan uzaklık da olabilir. Hani başka ülkelerde, başka şehirlerde de olabilirsiniz arkadaşlar. Ama mecazi anlamda da hani yol ayrımı da olabilir bu kişi arasında, sizin aranızda hani artık tamam, çünkü hani yani hani bizim Türk annelerimize göre çok ters bir şey. İki kadını bir arada idare etmek ayıp, günah. Hani ben açıklamamı yapayım da yani hem mecazi anlamda da yol, hani hem de gerçek anlamda da bir yol yani. Bu insan arkadaşlar geçmişten geliyor. Yani geçmişten gelen bir insan. Ya da geçmişini özlüyor. Çocukları olabilir o insanın. Yani çünkü çocukları var. Bakın resimde de görüldüğü üzere yani ya çocukluğunu özlüyor bu insan ya geçmişten gelen bir insan bu. Yani aklınızdaki insan. Ama para şövalyesine bir haber. Ama geç gelecek o haber yani. Size bolluk bereket olarak görüyor arkadaşlar. Hani dedik ya, aklımızdaki insan bizi nasıl görüyor, duygu hisleri ne? Yani bizi paralı, yani paralı bollu demeyeyim de yani maddi manevi güçlü yani görüyor. Yani bu ayakları üzerinde duruyor. O anlamda açıdan. Fakat sonuç kartlarımıza geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın bu insan gece uyumuyor. Ya şizofrene bağlamış, hastalıklı, saplantılı bir şekilde. Ya sizsiniz bu ya da karşınızdaki insan. Hani ne yapacağım, ne edeceğim? Yani artık hastalık boyutlarına gelmiş yani düşün düşün. Çünkü gece uykusuzluğu ne demek biliyor musunuz? Yani çok zor bir şey, gece uyumamak çok zor gerçekten. Yani insanın beynin bir kere beyin fonksiyonları yani gider yani. Bunu hani doktorlar da diyor. Hani gece uykunuzu alacaksınız. Hani ben tabii ki doktor değilim de. Neyse onu söylüyorum. Yani bu insanın yani kendiyle de yani özel hayatıyla da olsa bir problemi var arkadaşlar. Çözemediği bir durumu var bu kişinin. Kılıç asıyla artık yani keskin bir yani karar verecek. Tamam yeter artık yani ben kararımı verdim. Bıçak gibi kesecek yani bir şeyi. Bir şeye karar verecek. Ya tamam ya devam. Yalnız arkadaşlar bu insan Bakın sonuç kartının ve gelecek kartında yani birileri tarafından bağlı arkadaşlar. Birileri tarafından bağlı bu insan yani. Hani kurtulur mu, kurtulamaz mı bilemem ama yani birileri, çünkü gelecek kartında çıktı. Yani diğer kartlar güzeldi ama hani sonuç kartına geldiğimiz zaman hani gelecekte yani gördüğünüz üzere gözleri kapalı, kılıçları yemiş, yani çok zor durumda arkadaşlar bu insan. Hani kurtulur mu kurtulamaz mı bilemem, Allah yardımcısı olsun valla o insanın. Ne diyeyim yani biraz yani hüsran yani biraz ama yani hani yani aldım kabul ettim diyeceğim ama biraz hani hüsranlı bir yorum oldu herhalde, bakım oldu. Yani inşallah tabii ki anlık enerjiler bunlar canım. Yani illa moralinizi bozmayın arkadaşlarım. Yani bunlar enerji kartları. Bunlar şimdi böyle. Akşama bakarım daha farklı olur. Yarın bakarım daha farklı olur. O yüzden enerji kartları bunlar sonuçta. Yani dediğim gibi yani 10 saniye sonra daha farklı şeyler çıkar kartlar. O yüzden kendinizi hani üzmeyin, yıpratmayın ama dikkat edin sadece. Yani bu insanlar biraz zor arkadaşlarım. Yani bilmiyorum yani hani sorumuz nedir? Sizin hakkınız ya, yani aklımdaki kişinin bizim hakkımızda ya aman sizin hakkınızdaki duygu ve düşünceleri yani pek yani bu insandan hani eli kolu bağlı, yani çaresiz, üçlü durumlarda düşmüş, yol ayrımında, yani ne bileyim yani ya o kadar olumsuz kartlar var ki yani o yüzden kusura bakmayın biraz yani böyle olumsuz konuşur gibi oldum ama hani önümde hangi kartlar çıktıysa inanın yani en güzel kart bu, yani inanın en güzel kart yani o kadar kart seçtim, en güzel kart bu, bir de bu yani ne yapayım şimdi? Ay. Yani dediğim gibi arkadaşlar enerji kartları sadece hani uyardım. Uyarı yani belki de o insan hani zaman zaman hani insanlar hani bazı zamanlar kendilerini çaresiz hissedebiliyorlar bazı konularda. Hani o insanı kendi başına bırakacaksınız arkadaşlar. Yani onuruna bırakacaksınız, zamana bırakacaksınız. Hani her şeyin ilacı zamandır ya. Hani bir bırakın bakalım. Yani ne olacak? Önümüzde ne göreceğiz yani?
Bir bekleyin bakalım bu kişiyi. Yani belki bu eli kolu bağlılıktan çıkar. Hani öyle ya, mucize olur çıkar yani. Yani kendini iyileştirir. Yani doktora mı gidiyor artık ne yapıyorsa yani iyileştirir. Hani böyle çıktı arkadaşlarım. Aldım kabul ettim diyeceğim. Siz de alın kabul edin, tamam canlarım. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki de varsınız.